Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Müzik vermem lazım buna. Dur, buna uygun müzik nasıl tanıtırız bu siteyi? Hazır ol chat. Hey sen. Yalnız oyuncu. Tek başına oyun oynamaktan sıkılmadın mı? Oyun başına dört yirmi dolar verip bu kızla oynayabilirsin mesela. Ya da bu kızla. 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 Erkeklerden kime ne be? Evet arkadaşlar, ne bulalım? Ne bulayım size? Her türlü oyun var. Şimdi bizim Zade ile bir dakika. Şöyle bir yayın planımız var. Şimdi ben bunu gösterdim. Benden önce kesin birisi yine içeriğimi çalacak. Hep yaşanan şey biliyorsunuz. İçerikler çalınıyor. Sonra ben uyuzluğumdan kurtulup içeriği yapınca X Y'den gördün değil mi? Oluyor. Bıktım artık ama yıllardır izleyenler biliyor zaten dalgayı. İçerik bizden sorulur. Ee, şimdi bizim planımız... Ya ben iki plan var. Zade diyor ki abi diyor Minecraft'ta diyor dört tane diyor kız getirelim diyor. Oturalım Minecraft oynayalım diyor kızlarla. Ben de diyorum ki LoL oynayalım. Ben diyorum ki rol oyn- LoL oynayalım. Şey yapalım böyle. Ben şey rol yapmak istiyorum. Ee, böyle hiç kızla konuşmamış ezik Andy rolü yapacağım. Anladın mı? Böyle heyecanlanacağım falan <laughs> falan olacağım. Benim kafamda öyle bir şey var böyle. Konuşamayacağım falan. Bak şey yapabiliyorsun kanka. Gender female. Oğlum site muazzam muazzam bak. Silver, bronze bilmem. Bak server. Ee, T R'de çok yok. O yüzden E U West diyeceğiz. Ha siktir lan. Siteyi kırdınız. Abi siteyi mi kırdınız şu an siz? Heh tamam. Çünkü biz bunu daha önce denedik, çalışıyordu bu. E U West. Heh. Heh. Ses kaydı koyanlar var mesela.
Uh, hi. Um, <laughs> it'd be nice if we could play some games together. Um, maybe we can be friends. And yeah, I like to play all roles, but in ranked I only play mid, A D C and support. Thank you.
Obviously I'm support mu dedi o?
Evet. Profil incelememiz yok mu? Bu ne oğlum? Bunların hepsi farklı kız amına koyayım. <laughs> Hello. Obviously I play support. Abi işte diyorum ki ya fiyatlar pahalı değil. Şimdi mesela beş tane kız getirsek buraya. Ne yapar? üç dolar ortalama fiyatlar. Hatta iki dolar falan amına koyayım. beş kız on dolar yani. Ne olacak? Ne olacak? Ayça yirmi iki oturum açtı. Ama işte yayın İngilizce olur o yayın. Yani İngilizce konuşmak zorunda kalırım. Arada bir sizle konuşmak için şey derim. Bir dakika annem odayı bastı derim. Böyle basement'ta hayatsız bir nerd rolü yapmak istiyorum. Ne diyorsunuz? Patlamaz mı? Bir dakika derim böyle anne, annem annem basement'ımı bastı derim. Kapatır mikrofonu, sizle konuşurum. Plan bu. Yap ne olur yap diyen var. Kafayı yiyen var. Yenge ne diyor? Lan yengenizle ne alakası var? Rol yapacağım diyorum. İlla kafama şapka mı takayım? Yengenizin I Q'su var arkadaşlar. Yani bunu eğlence amaçlı yaptığımı tabii ki biliyor. Ya da bilecek. Neyi hayatım? Hayır, mal rolü yapacağım. Mal rolü. Nasıl yavşayıp takılacak aşkım? İşi bu. Niye peşime takılsın ki? Haydi. Haydi. Aşkım nereye takılacak anlamadım ki. Gelir misin bir buraya? Buraya bir gelir misin?
Hey, I'm Yuki. I'm a Zyra one trick and I enjoy flank support in mid lane, and I've recently tried out Zyra jungle.
Hey Yuki.
That's going alright. Um, I'm happy to play other champions though, so don't worry. Let's play and see if we can shred together. <laughs>
Niye devamlı gülüyorlar?
Hey, come play some League with me. Also, if you have Spotify Premium, we can listen to music together.
Spotify Premium'un varsa diyor beraber müzik dinleriz diyor. I think this is a trap by the way ya. Fotoğraf yok bro. Aa, siteyi kırdınız ama çocuklar, gezemiyorum amına koyayım ya. Bir salsana siteyi. Ben bu siteyi buldum ve bu siteyle dalga geçmeden yaşayamam yani. Evet, var mı fotoğraf?
Abi yok, bence this is a trap abi. Platmış bir de. Bir numarayı merak ediyoruz. En çok bu mu satıyormuş? Evet, League of Legends oynarken önemli abi. Şu çok önemli League of Legends oynarken. İnanılmaz derecede önemli. Bakayım. Wow, so sexy. Oh my god. Oh my god. Renk diamond mı? Lan ala ala bunun mu S S'ini aldın amına koyayım? iki beş. Ya gerçi Yuumi spamliyor, evet. Bir dakika, Yuumi spammer oğlum bu. Oğlum bak, kullananlar bunlar ha, bak çocuk almış, satın almış bu hizmeti, kullanmış. Yorum. <laughs> Bir dakika abi, simp yorumları var burada. Abi simpler yorum atmış bir de. Oha! Nicole is a sweetheart from her excellent Yuumi play to her funny jokes about men's apparel. Those darn hot. Highly recommended to anyone looking to... Memnun kaldım, bir daha alırım diyor. Abi simp commenti. Yani hayatımda ilk kez böyle bir şey okuyorum. Kaybetmemize rağmen diyor, hard carry'ledi bizi diyor. Cat dinle diyor. beş üzeri beş diyor. Tanrıça Nicole'ü herkese tavsiye ederim diyor. on üzeri on diyor. on üzeri on. Chill diyor. Awesome diyor. Carry'ledi beni diyor. Oyunu kazandık diyor. Bu çocuk iki kere almış galiba. Dünyanın en iyi Yuumi'si diyor. Karakteri çok iyi diyor. Kişisel karakteri çok iyi diyor. Hassiktir. Kızın başın belada, hemen taşınıyorsun. Neydi kızın adı? Goddess Nicole, taşınıyorsun yenge. Abi diyor, ben diyor kızı kiraladım diyor. Kız yan binada oturuyormuş diyor. Amına korun müzisyen bu içeriği. Ha, istesen de çalamazsın oğlum. İngilizce konuşacaksın bunlarla. Müzo yarrağı yedin koçum. Ne zaman yapacaksınız bu içeriği ona göre. Kardeş İngilizce lazım. Nasıl olacak o? <laughs> Aşkım. Sen anladın mı esprisini yapmak istediğim şeyin? Gel anlatayım, gel. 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 Gayet güzel görünüyorsun. Gelir misin? Ha, tamam, okey, gelme. Makyajsız çıkmıyor ekranların karşısına biliyorsunuz. Aşkım burada kızlar var.
Bunlar ne Ahmet?
Yo hayır, yanlış anlama, öyle bir site değil. Oyun oynuyorsun kızlarla. Bak. Oyun başı üç dolar verip bu kızla oyun oynayıp mutlu olabiliyorsun mesela.
Sen para mı vereceğim buna?
Ya üç dolar beş dolar.
Gerçekten mi?
Evet. Zade ben üç tane de kız alacağız.
Kafayı mı yedin?
Zade ile ben ezik rolü yapacağız. Böyle Amerika'da annemin basement'ında yaşayan ezik bir nerd simp rolü yapacağım. Ve heyecanlanacağım falan. Böyle bir konseptimiz var.
Nasıl bir herhalde şu baştaki gibi bir kızla yapmayacağım.
O da olur aşkım, ucuzmuş, on dolar ne ki?
Ha on doları sen şunlara git para vereceğim bir de şunlara.
Ya aşkım ama yani...
Ver bana, ben de o kızlar gibi rol yapar oynarım seninle.
Hayır, anlamıyorsun, konsepti anlamıyorsun. Tamam kızı sen seç, köpek de yapayım.
Harbi o ne ya?
Aa bu kız nasıl bu kadar satmış olabilir ya?
O fotoğrafları vardı.
Hayır yoktu.
Vardı. Bak aşağıda bak çıkacak şimdi.
Hani?
Ne yaptı?
Dur siteyi sikti bizim çocuklar. Yok işte.
Hayır, yanında çıktı birkaç fotoğraf daha.
Hayır. Zyra spamliyor bak. Diamond'mış. Oceania serverında oynuyor ama.
LOL mu oynuyor bunlar?
Dinleyelim mi ne diyor?
Hi, my name is Meow Mellow, and I look forward to having fun. Uwu.
En son öksürdü mikrofonu amına koyayım.
Havlamadı havladı.
<laughs> Ya.
Ha bak. Ha o Nicole o başka.
Bu Nicole aşkım. Bu, bu senin beğendiğin bak. Yürüyor falan. LOL oynanıyor bununla. on dolar. Oyun başı on dolar. Yuumi spamliyormuş. Hard carry'ymiş kız. Öyle diyorlar. Bak bunlar da kullanıp memnun kalmışlar. Bu hizmeti kullanıp. <laughs> Ya böyle bir site görüp bu siteyle taşak geçmeden yaşayamam ki aşkım. <laughs>
Ya ben baktığımda böyle çakma bir porno sitesi gibi gözüküyor ya.
Hayır deme. Şşt, hayır. Pornoyla alakamız yok. Şşt. Hayır. İnsanlara kötü kötü şeyler söyleyemezsin. Bunlar oyun oynuyorlar. Çok ayıp.
Tamam o zaman kulaklıkla foto poz versin.
Tamam, o iç, iç kulaklık kullanıyor bu mesela.
Farklı şekilde.
Mesela ne demiş?
Aldım.
Hi, I'm Addie. I play mid support in A D C.
Dur dur.
Um, I like anime, and I hope you wanna play with me sometime.
A D C A D C oynuyormuş, anime seviyormuş. Bir tanesi şey diyor. Şu şey diyor. Spotify Premium'un varsa diyor beraber şarkı da dinleriz diyor. Çok romantik değil mi? İçimdeki boşluğu doldururum ha.
O içindeki boşluğu ben doldururum, sen hiç merak etme.
Aşkım anlamıyorsun, anlamıyorsun.
Neyle dolduracağım? Neyle dolduracağım bana kalsın Ahmet.
Burada neyin satıldığını ve neyin alındığını anlamıyorsun aşkım. Simpler içlerindeki boşluğu buradan dolduruyorlar. O satılıyor burada. Ben bununla dalga geçmeden yaşayamam ya.
Tamam geç de usturuplu birisiyle geç. Bu ne ya?
Olmaz aşkım, usturupsuz olacak ki komik olsun yani. Anladın mı?
Bak bunun resmi bile yok mesela. En çok satan kırk altı nasıl gir... Aa, varmış. Sonlara atmış resmini.
Aa, küçük bunlar bayağı.
Bu çocuk ama. Bunun legal... Hatta oha fotoğraf da... Oo tamam okey, bunu almıyoruz. Aa, Deutsch var bak. Ger Eng.
Bundan Barışan.
İngilizce de biliyormuş. Silver bu bak. Tam aradığımız şey. Silver.
Evet.
Bu olur mu? Çirkin diye mi olur dedin?
Evet.
Hello, so this is my voice.
<laughs> Dur.
I've been playing League almost every day for the past two years, and I would really
Son iki yıldır her gün lig, lig oynamış Silver hala amına koyayım. Bu ne?
like to spend some time with you in the game.
Ben bunda bayağı eğlenebilirsiniz. Son iki yıldır full lig oynayıp gümüşteyse hala.
Olmaz aşkım, usturupsuz birilerini bulmamız lazım eğlenmek için.
O zaman başka tövbe, başka sitelere tövbe yarabbim.
Kusura bakma.
Beni konuştu.
<laughs> Sen bu hallere düşecek adam mıydın Jahrein yalvar. Evet abi, ben şu içeriği hiç açıklama yapmadan yapabilmeliyim ya. Allah Allah. Amerika'dan random bir kız yani. Taşak geçeceğim diyorum, geçtirtmiyor. Taşak geçeceğim diyorum ya. Yapan var bu arada. Bana ne oğlum yabancılar yapıyorsa? Benim umurumda değil. Bunu ben kendim icat ettim bu içeriği ben, tamam mı? Yabancılar daha önce yapmış olabilir. Ben gidip yabancıları izleyip onların videolarını çeviren YouTuber'lara benzemem.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım.
Abi bu İspanyolca yorum bırakmış.
Sen ne yaptın?
Bunlar da LoL oynuyor diye aşağı... Oğlan mı bu? Ay yok, kızmış. Türk resimden öyle zannettim. Bu ne diyor?
Hi, I'm Pushmine. Um, I'm really new to League. I don't have a lot of stats to show, and I've only played a couple of games. I play on E U and N A. I mostly play Yuumi and Sona.
Abi Yuumi ve Sona spamliyor. Yeni başlamış bronz. Başka ne oyunlar oynuyorsun? Ha. Ha birisi buna demiş ki. Ya demiş kızım bak böyle bir yer var, buradan para kasarsın demiş. Girmiş siteye. Oğlum T R yok diyorum ya. T R'ye bak demeyin, yok. Bir tane kız var işaretlemiş. Geçen baktıydık. Bir tane ha bu kız işaretlemiş ama bence T R account'u yoktur yani. E, ben her yere gelirim diye işaretlemiş o. Yani en yüksek şansımız E U West'te arkadaşlar. Maksimum şans E U West yani, ben söyleyeyim size. <laughs> What the fuck is this? <laughs> Ah. Ah, bu çok eğlenceli olacak. Bu içerik çok eğlenceli olacak. Ama dediğim gibi önceden ayarlamamız lazım. Yani kızların da o saatte uygun olmaları lazım. Yani zade ben üç tane kızı ayarlayıp aynı oyuna girmemiz lazım abi. Ne böyle o oysa siktim belanı senin.
He has no business being that sexy.
Being that
No business.
bro, like what?
No business. Even with a shaved head, like that's just so.
Oh my god, I was watching his stream today and I was like,
Oh my god, I know, I felt that.
Hasan abi, Hasan abiye laf atan kızı izleyen adamın videosunu izlerken ben de Hasan abiyi mi izliyorum? Ananı sikeyim. Şu an çok karıştı ortalık. Bir dakika.
Me too. Like you, he has no business being that sexy.
what? Being that
No business.
bro, like what?
No business. Even with a shaved head, like that's just so.
Oh my god, I was watching his stream today and I was like,
Oh my god, I know, I felt that. Oh my god, he's so my type.
this man, he's so built.
He's so my type.
He's so, I can't.
Evet, Hasan, Hasan benim tipim diyor. Pardon, kötü bir şey dememiş. Hasan benim tipim diyor. Saçını kazıdı.